Cümleten selam aleyküm sevgili takipçilerim. Dilek'in Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle akşam akşam Dilek ne yapıyor? Atahan'ım geldi. Şöyle kurban oldum. <laughs> Paşam benim ya. Teyze oraya geliyorum dedi. Ben dedim ne hazırlayayım Atahan'ım, hani sevdiğin şeyleri yapayım diye sordum. O da teyze dedi bir yoğurt çorbası olsa, bir de madımak yemeği, yufka ekmeğine bana yeter dedi. Biz hep yani böyle büyümüşük. Madımak yemeğini çok seviyorum sevgili takipçilerim. Bir de fırında patates yaptım. Şöyle hemen hızlıca yemeğimizi hazırlayalım. Atahan ben acıktım teyze diyor. Abişim ne oluyor lan?
İyi teyzeciğim. Sen ne yapıyorsun, nasılsın?
Şöyle koyayım da orada. Ben de ne olayım ha.
Yardım edeyim mi?
Yok lan.
Neyse.
<laughs> Allah Allah. Ya da şu çorbalardan koyayım. Tatlımızı da şimdi koysak mı ki? Biz tatlı aldık da Atahan'dan pek haberimiz yoktu. Şöyle tatlı yedik de bu da bu Atahan'ımın kısmetiymiş. Bu arada ablam de geldi. Zaten ben yoğurt çorbasını pişirmedim. Ablamla konuştuk. O da dedi ki ben yoğurt çorbası işte o da bugün kaynını davet etmişti. Yoğurt çorbası ne yapmışmış? Yoğurt çorbası neyini o yoğurt çorbasını o getirdi. Ben de madımakla fırında patates yaptım. Şöyle tatlılarımı da koyayım. Hazır olsun.
Tam beni de aldı getirdi sabah durdu yok herhalde tanesi.
Bugün yok.
Hı?
Bugün yok.
Sensiz olur mu? O nasıl iş?
Esra.
Aman ya. Atahan geleceksen evde mi duracaktın?
He.
Allah Allah, niye?
Bize geldi bir çay içerdi orada sen oraya yollardın.
Dur. Niye yoruluyorsun hayır?
Teyzem bana madımak pişiriyor dedi. Ben yine orada yiyeceğim.
Yok şimdi yoldan gelen bir insan önce çay mı verir?
Ama dedim de dedi ki yok dedi teyzem orada yiyeceğim ben dedi.
<laughs> Niye benden izin aldın? <laughs> Ben de götürmek istersen al diyor.
Ha, bak teyzen.
Atan diyorum, Atan'a diyorum ki benimle sohbet etmek istiyorsan Atan uğra beni de al.
Ha.
Yok istemiyorsan uğrama dedim, ayıp ediyorsun uğrar alırım seni dedim.
He canım oğlum.
Tamam, madımanım zaten sıcak. Çorba da sıcak herhalde. Neyse soframızda görüşürüz sevgili takipçilerim. Aldınız mı? Evet, şöyle sofrayı hazırladım. Atahan'ın madımalarını göreyim. Ablamgil yemeklerini yemişler. Biz yemek diyorlar. Ümit de işte. İki tabak yeter o zaman. Ben siz de varsınız diye bayağı tabağı ne çok koyduydum. Şöyle de.
Dur kalk nereye? He? Nereye erkekler geliyor.
Hadi ben başlayayım.
Bize afiyet olsun sevgili takipçilerim.
Ben kapattım da.
Videomun devamında görüşürüz.
Ya.
Evet, herkese günaydın sevgili takipçilerim. Şöyle yollarımız yapıldı bu arada. Çok da güzel oldu. Şöyle sehpa getirdi Atakan bana. Şöyle arabadan onu alıyor getirecek.
Ha, o değil ama. Al onu. Şunun üstüne koy. Şey.
<laughs>
Yok yok, devam et. Tam devam et. Herkes geliyor. Oraya mı? Neden geri yaptı?
Evet, şöyle içeri götürdüler. Sehpanın montajını yaparken görüşürüz. Getirdi de şimdi ayaklarını takıyor. İnşallah severim. <laughs> Şöyle yerden durdu sanki alçak gibi.
Şarjı. Aynen onu şarjı taksana.
Bunu Atakan satıyor ya, teyze istiyorsan sen sev. Aslında bu WhatsApp durumu yapmış. Ben de öylesine Atakan bunların fiyatı ne diye sordum. O da yazmış işte.
Evet.
Sonra da buraya gelmeyeceğini istemiş. Oraya geleceğim teyze, sen de sehpayı alırsan getireyim dedi. Geri de alsam mı almasam mı dedim. Biraz internetten baktım alçak alçak şöyle. Geri de dedi ki sen almazsan gelmeyeceğim. Ha sen alırsan onun mahanasına gelirim dedi bahanesiyle. Neyse alayım dedim. Zaten böyle bir sehpa alma şeyim vardı.
Düşüncem vardı.
Evet, düşüncem vardı. Sen de şey oldun.
Toptan aldığımız firma da bilindik bir firma.
Ha.
Şimdi öğrendim.
Şimdi karşıma geç Alihan'la.
Bir tane niye fazla çıktı?
Eksik çıkartalım.
Anam Allah'ım inşallah yok.
Tamam elim sıçtı.
Tut tut. Çevir tamamen. Çevir. Kaldır da çevir ha. Şey orada mı? Dur bir.
Ne?
Bak buraya basıyorsun canım.
Kaldırma tamam, ben kaldırınca hiç sevmiyorum. İndir indir kurban olayım.
Biz şunu anlamadık.
Kalksın ne diyorsun?
Bu ne işe yarıyor?
Dur bir şu kalk ne olacak?
Bunu artık. <laughs> Bir dursana Alihan. Abi bence bunu böyle bir yere yaslıyorsun ya.
Hayır Atan bence döneceksin şu.
Abi kırılır bu.
Şu dönüyor şu oğlum şu.
Hayır bak bir dur. Dur bir. Evladım bu dönmüyor.
Şurada
Sabit.
Şöyle olunca dönmüyor mu?
Aha aha.
Ha, çekin bulduk. Çek ötekini.
Aha, aha, aha. Anam görüyor musunuz mu? <laughs>
Kaldır o tarafa. Yavaşına bırak.
Çözdü bu.
Ah oldu kocaman sen.
Kaldır yukarıya biraz daha.
En yukarıda.
Kaldırma yeter.
Tamam yukarıda zaten. Hah.
Bu şekilde bu masa evin içinde durmaz.
Gördün mü?
Hadi dur la.
He?
Misal. Bu şekilde bu oturma odasında durmaz.
Teyze bu ne işe yarıyor biliyor musun? Bak masanın, şimdi buraya masa koyamıyor ya değil mi? Yani dar ya burası ha.
Evet. Evet.
Böyle bir şey yani. Seni sandalyeye getirmiş, şuraya hemen otur kahvaltını, yemeğini, aşını, çorbanı.
Ne işi var ama şunun olmaz o. Bu şimdi açılmış bir haliyle. Bunun oturma odasında ne işi var bu masanın böylece?
Kız açmış hala durur mu?
Kardeşim açılmış bir haliyle değil ya.
Ya kullan akıllı sehpa bu. Yani bak kullanıyorum.
Abi misafir bir şeyler oldu böyle açacak.
He açacağım masada sandalye
Teyze bak diğer türlü de.
Sen açarsan misafir
çekeceğim.
Bir dakika.
gider.
Dursana.
Ne?
Bir çık kendine doğru.
Kardeşim onunla alakası yok, oynama şunlarla ya.
Belki para pişmişiz.
Dilek indir bir de dur indirip durur bakalım.
İndirin hele. Hadi yani indir hele. Önemli olan indirip durulması.
Aynen öyle.
Ortada koy bakalım.
Tamam şöyle gir tut oradan. Oradan tut.
Annem tut da ortaya koyun.
Tut şöyle. Ha bırak şurayı.
Tam ortaya alın.
Tamam gayet elit. Yo şu an yani size yabancı geliyor ama tam buydu bence. Bak koltuğun şurasına uydu. Televizyon ünitesine uydu.
Hayırlı uğurlu olsun de bakayım.
Hayırlı olsun.
Bunu şöyle yapabilirim bak mesela. Sofra gibi ana. Sofra hani yere tepsi koyuyorum ya. Onun yerine şöyle yapabilirim.
Ama kurban Alihan yok yok yok.
Açma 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 açma.
Açma yok.
Açma Alihan açma.
Kesinlikle kullanmayacağım.
Yerde açma.
Bilmiyorum. Hayırlısı belki alıştıkça iyi gelir.
O çok ihtiyaç yani.
Sizce nasıl sevgili takipçilerim? Kullananlarınız var mı? Memnun kalır mıyım? İyi miyim? Yoksa satıcı burada ya demedim. Neyse bana hayırlı olsun sevgili takipçilerim.
Anladım.
İlerleyen zamanlarda inşallah görüşürüz. Evet sevgili takipçilerim. Atakan'ımla şöyle gezmelerdeyiz. Ablamla böyle bir yerlere gidelim diye düşündük. Abimin kızına geldik Esra'ya. Akşam oturması. Esra da böyle şeyler hazırlamış. Şimdi çayımızı içecek. Ellerine sağlık. Aslında hazırlamasaydı iyiydi. Çocukluydu. Vallahi çocuklar da yaramaz. Niye hazırladın diyor da olsun hala ne olacak diyor. Böyle bu akşam da buradayız.
Şöyle çayları ben doldurayım dedim ama Esra'nın oğlu pek yaramaz. Uyumuyor da, normalde uyuyormuş da gitti uyutmaya da uyumamış. Çocuklar da var ya, uyur mu?
Abla Ege nerede?
Şöyle koyayım mı? Bardağı siz koyun, ne olacak? Hadi çay soğumadan gelsinler de çaylarını içsinler. Atahan da yengesiyle yoğun şeyde, sohbette. Bu masa beri mi çekilecek?
Hı hı, evet.
Hadi videom devamında görüşürüz. Evet, şöyle Esra'nın oradan Atahan'ım teyze hep beraber olak dedi. Böyle ablamın oraya geldik. Bugün burada da kalacağız. Şöyle güzel sobayı da yaktık. Sıcacık bir ortam.
Ya çıksana.
Oh. Bu güzel videomun da sonuna geldim. Yeni yeni videolarım devam için kanalımda kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kal.